Kasım ayında yavaş yavaş yeni yılın etkisi hissedilmeye başlanır. Yeni planlar, hedefler yapılır. Bu ay bu planları yapmanız için harika bir geçiş var. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihleri arasında Merkür Yay burcunda retroda olacak. Bu geçiş yeni başlangıç için uygun olmasa da büyük hedefleriniz için plan yapmanıza yardımcı olacaktır. Özellikle Yay burcunda olması sizi geliştirecek hedeflere odaklanmanızı sağlayabilir. Kasım ayının başında Akrep burcunda harika bir yeni ay gerçekleşecek. Akrep burcundaki yeni ay hayatımızda yeni ve sağlam temeller atmamız için bizi destekliyor. Bu süreçte geçmiş deneyimlerimizi avantaja çevirerek geleceğe yönelik güvenli adımlar atabiliriz. Özellikle ilişkilerde ve kariyerde güçlü bir pozisyon elde etmek için fırsatlar karşımıza çıkacak. dört Kasım'da Mars Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve altı Ocak iki bin yirmi beşe kadar bu güçlü ve yaratıcı enerjiyi hayatımıza taşıyor. Mars'ın Aslan'daki bu hareketi cesaretimizi artırarak bizi ön plana çıkmaya, liderlik etmeye ve tutkularımızı cesurca sergilemeye itiyor. Özellikle kişisel projelerde ve yaratıcı alanlarda kendimize güvenerek büyük adımlar atmak için mükemmel bir zaman. on bir Kasım'da Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor ve yedi Aralık'a kadar ilişkilerde daha ciddi, sorumlu ve geleceğe yönelik bir yaklaşım sergilememize olanak tanıyor. Bu dönemde ilişkilerde daha olgun adımlar atabiliriz. Aynı zamanda finansal konularda sağlam ve güvenilir adımlar atmak için ideal bir zaman olacak. Ayın ortasına geldiğimizde on altı Kasım'da Boğa burcunda dolunay bizi bekliyor. Uranüs ile kavuşum yapan bu dolunay beklenmedik sürprizler, ani değişimler getirebilir. Ancak bu değişimler hayatımızda köklü dönüşümler yaratacak ve bizi daha güçlü bir noktaya taşıyacak. Neptün ve Plüton'dan aldığı uyumlu açılar bu değişimlerin daha derin bir anlam taşıdığını ve bizi ruhsal olarak da geliştirdiğini gösteriyor. on dokuz Kasım'da Plüton'un Kova burcuna geçişi bireysel olarak güçlü değişimlere işaret ettiği gibi toplumsal ve kolektif olarak da büyük dönüşümlerin kapısını aralıyor. iki bin kırk dörde kadar sürecek olan bu yolculuk özellikle teknoloji, bilim ve insan hakları alanında devrim niteliğinde yenilikler getirebilir. Kasım ayı boyunca cesaret, sorumluluk ve dönüşüm temaları ön planda olacak. Hayatımızda kalıcı izler bırakmak, içsel gücümüzü keşfetmek ve geleceğe kararlı adımlar atmak için önemli bir zaman dilimindeyiz. Kasım ayının burcunuza olan etkilerine birlikte bakalım.
Yükselen Koç. Kasım'ın başında Akrep Burcu'ndaki yeni ay seni daha derin duygulara çekiyor. Özellikle ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili gizli kalmış konular açığa çıkabilir. Bu dönemde iç gücünü keşfetmek ve seni geride tutan bağları koparmak için harika bir fırsatın var. on altı Kasım'da Boğa Burcu'ndaki dolunay finansal konularına ışık tutacak. Maddi kazançlar ve harcamalarla ilgili netleşmeler yaşayabilirsin. Özellikle ortak kazançlar veya birikimlerin konusunda bazı sonuçlar alabilirsin. yirmi altı Kasım'da başlayacak olan Merkür Retrosu, yurt dışı bağlantılı işler, eğitim ve hukuksal süreçlerde yavaşlamalar getirebilir. Bu dönemde önemli kararları ertelemek iyi olabilir. Ancak Merkür Retrosu boyunca eski planları gözden geçirmek ve hataları düzeltmek için harika bir fırsatın olacak. Merkür Retrosu on beş Aralık'a kadar devam ediyor olacak. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Boğa. Bu ay odağında ilişkiler olacak. bir Kasım'daki Akrep Yeni Ayı ile birlikte uzun zamandır içten içe düşündüğün ilişki dinamikleri gün yüzüne çıkabilir. Eğer bir ilişkin varsa daha derin ve tutkulu bir hale dönüşebilir. Yeni bir ilişki de bu dönemde gündeme gelebilir. on altı Kasım'daki Dolunay ise senin burcunda gerçekleşiyor. Kendine dair önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. Bu dolunay kişisel hedeflerin ve görünümünle ilgili büyük bir aydınlanma getiriyor. Aynı zamanda Merkür Retrosu finansal konularda temkinli olman gerektiğini gösteriyor. yirmi altı Kasım ve on beş Aralık tarihleri arasında yaşanacak olan Merkür Retrosu, ortak gelirler, kredi ya da borç gibi konularda detayları gözden kaçırmaman yönünde seni uyarıyor. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen İkizler. Kasım ayında iş ve sağlık temaları senin için ön planda olacak. Akrep Burcu'ndaki yeni ay ile birlikte çalışma ortamını veya sağlığınla ilgili önemli değişiklikler yapabilirsin. Bu dönemde günlük rutinlerinde dönüşüm yaşanabilir. İş arkadaşlarınla ilişkilerini iyileştirme fırsatları karşına çıkabilir. on altı Kasım'daki dolunay ise bilinçaltını harekete geçiriyor. Rüyalarına dikkat et. Seni derinlerde rahatsız eden konuların çözümünü bu dönemde iç dünyanda bulabilirsin. Aynı zamanda Merkür Retrosu ortaklıklar ve ilişkilerde iletişim sorunları getirebilir. Bu dönemde yanlış anlaşılmalara dikkat etmeli ve sabırlı olmalısın. Merkür Retrosu yirmi altı Kasım ve on beş Aralık tarihleri arasında ilişkiler konusunda geçmiş konuları da önüne getirebilir. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Yengeç. Kasım ayı senin için aşk ve yaratıcılık açısından oldukça heyecan verici olacak. bir Kasım'daki yeni ay romantik ilişkilerinde yeni bir sayfa açmana vesile olabilir.
Eğer çocuk sahibi olmayı düşünüyorsan bu dönemde bu konuyla ilgili adımlar atabilirsin. on altı Kasım'daki Boğa Dolunayı ise sosyal çevrende önemli gelişmeler getiriyor. Arkadaş grupları içinde ön plana çıkabilir ya da bir projenin meyvelerini toplayabilirsin. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihleri arasında gerçekleşen Merkür Retrosu iş ortamında iletişim sorunlarına neden olabilir. Toplantılarda ve yazışmalarda dikkatli olman gereken bir dönemdesin. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Aslan. Kasım ayında ev ve aile konularında büyük değişiklikler getirebilir. Akrep burcundaki yeni ay ile birlikte evde tadilat veya taşınma gibi bir durum gündeme gelebilir. Aile içinde gizli kalmış bazı meseleler açığa çıkabilir ve bunlarla yüzleşip şifalandırabilirsin. on altı Kasım'daki Boğa Dolunayı ise kariyerinle ilgili önemli gelişmelere işaret ediyor. Bu dönemde işinle ilgili büyük bir sonuç alabilir ya da önemli bir başarı elde edebilirsin. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihleri arasında gerçekleşen Merkür Retrosu ise eski iş projelerini yeniden gündeme getirebilir. Bu dönemde sabırlı olup her detayı iki kere kontrol etmende fayda olacak. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Başak. Kasım ayı senin için eğitim, seyahat ve iletişim konularını ön plana çıkarıyor. Akrep burcundaki yeni ay yeni bir eğitime başlamak ya da uzun zamandır düşündüğün bir seyahate çıkmak için harika bir fırsat sunuyor. Ayrıca yakın çevrenle olan ilişkilerini güçlendirmek isteyebilirsin. on altı Kasım'daki Boğa Dolunayı ise uzaklarla ilgili planlarını netleştiriyor. Yurt dışı seyahatleri, akademik hedefler ya da hukuksal konular bu dolunay ile sonuçlanabilir. Ancak yirmi altı Kasım ve on beş Aralık tarihleri arasında Merkür Retrosu bu konularda gecikmeler getirebilir. Seyahatlerde planlarını gözden geçirmek ve detaylara dikkat etmek önemli olacak. Yükselen Terazi. Bu ay maddi konulara odaklanıyorsun. bir Kasım'daki Akrep yeni ayı gelirlerini arttırmak için yeni fırsatlar sunabilir. Özellikle kazancını arttıracak gelişmeler ya da iş fırsatları gündeme gelebilir. Ancak parayla ilgili derin düşüncelere dalarak yeni stratejiler geliştirebilirsin. on altı Kasım'daki Boğa Dolunayı ise borçlar, krediler veya miras gibi ortak kaynaklarla ilgili konularda bir netleşme getiriyor. Bu süreçte mali durumunu yeniden yapılandırabilir, gereksiz harcamalardan kaçınarak güvence sağlayabilirsin. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihleri arasında Merkür Yay burcunda retroda olacak. Merkür retrosu eğitim ve seyahatlerde aksaklıklar getirebilir ama bu süreçte sabırlı olmak seni daha da güçlendirecek. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Akrep. Kasım ayı senin iç gücünün yükseldiği bir dönem olacak. bir Kasım'da burcunda gerçekleşen yeni ay hayatında yeni bir sayfa açmana olanak tanıyor. Kendini yenilemek ve tüm engelleri geride bırakmak için bu enerjiyi kullanabilirsin. Eski seni bırakıp tamamen yeni bir yola adım atıyorsun.
on altı Kasım'daki Boğa dolunayı ise ilişkilerini aydınlatıyor. Partnerinle olan bağların derinleşebilir ya da ilişkilerinde önemli kararlar alabilirsin. yirmi altı Kasım ve on beş Aralık tarihleri arasında gerçekleşen Merkür Retrosu maddi konularda dikkatli olmanı işaret ediyor. Bu süreçte büyük harcamalardan kaçınmak ve mali planlarını gözden geçirmek önemli olacak. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Yay. Kasım ayında ruhsal bir uyanış seni bekliyor. bir Kasım'daki Akrep yeni ayı seni bilinçaltındaki derin korkular ve gizemlerle yüzleşmeye davet ediyor. İçsel bir dönüşüm geçirip ruhunun derinliklerine inme zamanı. Bu süreç seni özgürleştirecek ve hayatına daha fazla anlam katacak. on altı Kasım'daki Boğa dolunayı ise günlük işlerini ve sağlığını etkiliyor. Bu dolunayda iş ortamında önemli sonuçlar alabilir ya da sağlığınla ilgili büyük farkındalıklar yaşayabilirsin. Burcunda gerçekleşen Merkür Retrosu ise ilişkilerde yanlış anlaşılmalara yol açabilir. Ama her şeyin zamanla çözüleceğini bilmek seni rahatlatacak. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihleri arasında gerçekleşen bu Merkür Retrosu geçmiş ilişkileri tekrar önüne çıkarabilir. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Oğlak. Kasım ayı sosyal çevren ve geleceğe dair planlarınla ilgili önemli gelişmeler getirecek. bir Kasım'daki Akrep yeni ayı yeni sosyal gruplara katılmana ya da mevcut çevrende derinleşmene olanak tanıyor. Hayatındaki insanlarla daha güçlü bağlar kurabilirsin. on altı Kasım'daki Boğa dolunayı ise aşk ve yaratıcılık alanında seni aydınlatıyor. Kalbinin derinliklerinde bir projeyi hayata geçirmek ya da romantik ilişkinde önemli bir adım atmak için mükemmel bir zaman. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarih aralığında gerçekleşen Merkür Retrosu ise iş ortamında aksaklıklara yol açabilir. Bu süreçte sabırlı olursan her şeyin yoluna girdiğini görebilirsin. Bu süreçte eski projeleri tamamlamak çok daha verimli bir şekilde bu süreci atlatmana fayda sağlayabilir. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Kova. Bu ay kariyerinde önemli fırsatlar seni bekliyor. bir Kasım'daki Akrep yeni ayı yeni iş fırsatları ya da projelerle ilgili cesur adımlar atmanı sağlayacak. İş dünyasında parlamanın ve hayallerine bir adım daha yaklaşmanın tam zamanı. on altı Kasım'daki Boğa dolunayı ise ev ve aile konularında aydınlanmalar getiriyor. Aile içinde önemli bir karar alabilir ya da evle ilgili bir mesele sonuçlanabilir. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihleri arasında gerçekleşen Merkür Retrosu, yaratıcı projelerinde, aşk hayatında, hobilerinle ilgili konularda bazı aksaklıklar getirebilir. Bu süreci sabırla yönetirsen sonunda başarı seni her türlü bulacak. Merkür Retrosu süresi boyunca geçmiş ve kapanmamış ilişkilerle ilgili gündemlerde karşına çıkabilir. Mutlu bir ay dilerim. Yükselen Balık.
Kasım ayında ufkunu genişletmeye ve ruhsal yolculuklara çıkmaya hazır ol. bir Kasım'daki Akrep yeni ayı yeni keşifler ve derin bilgilerin kapısını aralayacak. Bu dönemde kendini daha fazla geliştirmek ve dünyayı farklı bir açıdan görmek isteyeceksin. Yeni bir eğitim, yurt dışı bağlantılı işler ya da seyahat planları gündeme gelebilir. on altı Kasım'daki Boğa dolunayı ise yakın çevrenle ilişkilerini netleştiriyor. Kardeşler, komşular ya da yakın arkadaşlarla ilgili önemli bir konuşma yapabilir ya da bu ilişkilerde bir dönüm noktası yaşayabilirsin. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihlerinde gerçekleşen Merkür Retrosu ise aile ve oturduğunuz evle ilgili konularda bazı aksaklıklar getirebilir. Evle ilgili yeni planlar yapmak yerine var olan sorunları gidermek için harekete geçebilirsin. Mutlu bir ay dilerim.